Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Irak'ta Şii lider Sadr'ın destekçileri parlamentoyu bastı. Değerli izleyenler, Irak'ta Koordinasyon Grubu'nun Muhammed Şia el-Sudani'yi başbakan adayı göstermesine itiraz eden Mukteda Sadr liderliğindeki Sadr grubu destekçileri Yeşil Bölge'deki parlamento binasını bastı. Irak'ta Şii lider Mukteda Sadr dışındaki bütün Şii tarafların çatısı altında toplandığı koordinasyon grubunun Muhammed Şia el-Sudani'yi başbakan adayı göstermesine itiraz eden Sadr grubu destekçisi yüzlerce kişi öğlen saatlerinde başkent Bağdat'taki ünlü Tahrir Meydanı'nda toplandı. Hükümet konakları ve yabancı misyonların yer aldığı korunaklı Yeşil Bölge'ye giden Cumhuriyet Köprüsü'nü geçen protestocular, bazı beton blokları yıkarak Yeşil Bölge'ye girerek parlamento binasını bastı. Kalabalık grubu dağıtmak için güvenlik güçleri göz yaşartıcı gaz kullanırken havaya ateş açtı. Yeşil Bölge'deki gerginliğin devam ettiği bildirildi. Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi, başkent Bağdat'taki korunaklı Yeşil Bölge'de bulunan parlamento binasını basan Mukteda Sadr liderliğindeki Sadr grubu destekçilerinin derhal parlamento binasından çekilmelerini istedi. Protestolar sırasında dört kişinin yaralandığı bildirildi. Irak'ta Şii lider Mukteda Sadr dışındaki bütün Şii tarafların çatısı altında toplandığı koordinasyon grubunun Muhammed Şia el-Sudani'nin başbakan adayı göstermesine itiraz eden Sadr grubu destekçisi yüzlerce kişi, başkent Bağdat'taki korunaklı Yeşil Bölge'de bulunan parlamento binasını basmıştı. Irak Başbakanı Mustafa El-Kazimi yaptığı açıklamada Sadr grubu destekçilerinin derhal parlamento binasından çekilmelerini istedi. Parlamento binasının halkın malı olduğunu ve protestoculardan derhal binayı terk etmeye çağıran El-Kazimi, kamu ve özel mallara muhafaza edilmesini istedi. Protestoculardan barışçıl şekilde protesto yapmalarını isteyen El-Kazimi, güvenlik güçleri mensuplarını da sükunete davet etti. Sadr Hareketi lideri Mukteda El-Sadr'a yakınlığıyla bilinen Salih Muhammed El-Iraki ise protestoculara teşekkürlerini iletti. El-Iraki, sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada can güvenliğimiz her şeyden daha önemlidir. Reform mesajınız için teşekkür ederiz. Eğer çekilmek istiyorsanız kararınıza saygı göstereceğim ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.